Round one.
Merhaba sevgili seyirciler. Frankfurt'ta Brandenburg Halle'de Sinan yeni bir maçına çıkıyor. Ben Alper Bakırcıgil, bu maçta Ankara Merkez Stüdyolarımızdan size yardımcı olmaya çalışacağım. İlk rounddayız ve yaklaşık 15 saniye oldu maç başlayalı. Sinan Şam belki de unvanını kaybetti ama 14 Şubat 2004'te Stuttgart'ta Luan Krasnik'e karşı kalbimizdeki, gönlümüzdeki unvanı devam ediyor Sinan Şamil Sam'ın. O karşılaşma başa baş geçmişti ama özellikle Finlandiyalı ve İtalyan hakemlerin verdiği puanlamalar karşısında çok az bir puan farkıyla unvanı kaybetmişti. İşte bir sol kroşe geldi Sinan'dan. Rakibi Amerika Birleşik Devletleri'nden Doug Liggion ve Sinan'ın presli oyunu hemen roundun ilk bölümlerinde. Özellikle köşeye sıkıştırdığı ya da ipe yakın yerde yakaladığı zaman rakibine kombine yumruklar atan ve özellikle yine sağ kroşesi çok etkili olan bir isim Sinan Şamil Sam. Özellikle 5, 6 ve 7. roundlarda rakipleri için adeta bir korkulu rüya haline geliyor. Boksörümüz Sinan Şamil Sam, 23 Haziran 1974 Frankfurt doğumlu Sinan. Ve işte ilk roundda 1,5 dakika geride bıraktık. 108 kilo Sinan Şamil Sam amatör olarak 9 Türkiye şampiyonluğu bulunuyor ve sağ kroşesi çok etkili oldu. Ayakta durmakta zorlanıyor ve düşürdü. Bravo Sinan! İlk roundda çok zor anlar Doug Liggion'un adına. İşte maçın hakemi sayıyor Liggion'a ama şansı çok az Sinan Şamil karşısında. Ve sevgili seyirciler, hakem kararı geliyor. Sinan Şamil Sam henüz ilk roundda Doug Liggion'un işini bitiriyor. Henüz Sinan hakkında bilgileri vermeye çalışırken çok çabuk davranıyor Sinan. Özellikle sağ kroşesinin çok etkili olduğunu söylemiştik. İşte bir sağ kroşe böyle, sonrasında o sağ kroşe yüzünde patlayınca Doug Liggion'un onun için artık yapabilecek çok fazla bir şey yok. İşte sol direk, sağ kroşe üst üste yumrukları atıyor Sinan Şamil Sam. Rakibi zor durumda, bu da düşürücü yumruk. Ve Sinan Şamil Sam az önce de belirttiğimiz gibi belki unvan maçında Arnavut asıllı Alman rakibini hakemlerin puanıyla kaybetti, puanlamalarıyla kaybetti ama gönlümüzdeki, kalbimizdeki unvanı devam ediyor Sinan'ın. Ve dolayısıyla işte Rusya'da 4 Eylül'de yapılacak kıtalar arası şampiyonaya da katılma hakkını elde ediyor Sinan Şamil Sam. İlk ona girecek ve karşılaşmaya da Ankaragücü formasıyla çıkmıştı. Sinan Şamil Sam yine formasını giyiyor. Dolayısıyla maçın hemen başında ilk roundda Amerika Birleşik Devletleri'nden Doug Liggion'ı hakem kararıyla mağlup etmeyi başarıyor.
14 maça çıkmıştı rakibi, 9'unu kazanmıştı, 4'ü knockout'la, 4'ünü kaybetmişti ve 5. mağlubiyetini de Sinan Şamil Sam karşısında alıyor. İşte tecrübeli boksörümüz Sinan Şamil Sam. Belki de bu boks zevkini bizlere daha fazla yaşatmasını mutlaka diler, mutlaka isterdik ama Sinan Şamil Sam işte belki de unvan maçının getirdiği bir tedirginlikle artık maçın sonunu görmek istemiyor. Dolayısıyla rakiplerinin performansını daha ilk roundda çözerek işi bitirme planladı ve bu planı da başarıyla uyguladı. İşte Sinan Şamil Sam rounda maça çok hızlı başladı. Sağ kroşe böyle geldi üst üste ve bu iki sağ kroşeye dayanamıyor Doug Liggion'un.
Und hier das offizielle Urteil. Ringrichter Klaus Griesel aus Nordhausen zählte Doug Liggin nach 1:58 der ersten Runde aus und damit Sieger durch K.O.
Üst üste kombine yumruklar sonrası işi çok zorlaşıyor ve sonrasında minderde Doug Liggin ve Sinan Şamil Sam'ın kolları havada sevgili seyirciler.
Sinan Şamil Sam.
Tebrikler Sinan Şamil Sam. Henüz başarı dileklerimizi iletemeden Doug Liggion'un işini bitirdi Sinan Şamil Sam.
Ein interessanter Vergleich. Doug Liggin, der Mann, der heute in der ersten